Dur! Kimsin? Parolayı söyle. Ha gayret. Evet. Ne? Melemen olabilir mi? Melani? Melon şapka? Ana! Parolayı ben de unuttum. Ne olacak şimdi? Kendimi vurmak zorunda mıyım acaba? Yok canım, değilimdir herhalde.
Oo Allah! Albay yola bize kaldı beyler. Lan şimdi fotoğraf makinesi olsa çekerdik ha. Ben bunu sivilde anlatsam kimse inanmaz.
<laughs> Lan oğlum bildiğimiz koltukmuş be. Gözümüzde fazla büyütmüşüz ha. Ben daha rahat bir şey bekliyordum açıkçası. Hani ben albayın yerinde olsam ben bunun yerine çekyat kullanırdım. Daha hani böyle çok amaçlı. <laughs>
Vedat, kalksana hala biraz da ben oturayım.
He. Hadi lan aç köle çalış. <laughs>
Vallahi suratını boyarım.
Hadi lan.
Boyarım suratını.
Lan tombiş boyayla mı korkutuyorsun lan beni?
Lan!
Ah! Allah!
Ne yaptınız siz?
Allah!
Ne yaptınız lan siz?
Allah'ım! Dur! Dur!
Çıkmıyor, çıkmıyor, çıkmıyor.
Dur! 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 Allah'ım! Dağ başı! Otur! Otur oraya da bir daha kalkama emi!
Ben şu anda şok geçiriyorum.
Git lan buradan.
Efendim, burası da alayımızın gösteri salonu. Alay flaması şurada duracak. Şurası sahne. Bu tavan.
Ne yaptık biz beyler? Ne yaptık? Siz ne yaptınız? Albay akşam bütün flamaları gösteri salonunda istemişti. Ne yapacağız biz?
Bizim askerlik bitmez. Bizi ne yaparlar? Ne yaparlar bizi?
Ben biliyorum ne yapacaklarını, söyleyeyim mi?
Söyle.
Ahanda şu flamayı görüyor musunuz? Ahanda bu direği görüyor musunuz? Ya işte bizi bu direğe takın. Flama niyetine bütün alayda taşırlar. İşte bunlar Sakar'ın önde gideni diye çoluk çocuğa bizi güldürürler.
Allah!
Sakin olun! Sakin olun! Sakin olun. Kumandayı ben alıyorum. Al şu üstüpü. Temizle.
Emin misin Vedat?
Emin olmasam niye söyleyeyim? Manyak mıyım ben? Ruh hastası mıyım? Çabuk sil. Çabuk, çabuk, çabuk. Ağlamak yok. Ağlamak yok.
Nasıl oldu?
Anam! Daha beter oldu, dengesiz. Tutmayın lan beni. Atacağım kendimi aşağı.
Sakın bak!
Tutma beni kartopu. Burada tutma, git aşağıda tut. Atacağım kendimi aşağı.
Aşağıda nasıl tutayım susak ağzı? Sen benim üstüme düşünce ikimiz beraber pörtleriz orada.
Daha iyi ya, daha iyi, ikimiz de pörtler kurtuluruz.
Yok mu bu lekeyi çıkartmanın bir yolu?
Yok. Reklamlarda yakadaki ketçap lekesi, çoraptaki çimen lekesini söylüyor bu dengesizler. Pijamadaki boya lekesini söylemiyor.
Buldum. Bir kadına sormak gerek. Bu işten ancak bir kadın anlar.
Doğru diyor Vedat. Tamam buldum. Şeye soralım, Deniz Yüzbaşı'ya soralım.
Yok. Albayın karısına komutan yengeye soralım istiyorsan. Dengesiz! Dengesiz!
Komutanım, emrettiğiniz etki pateyi getirdim.
Yalnız bir marudatı var.
Olsun canım, ne olacak?
Vatan elden gidiyor, siz burada çan çan çan. Çanakkale geçilmez. Rahat, hazır ol. Rahat, hazır ol. Devamı neydi asker?
Merak etmeyin komutanım. Ara sıra böyle ağrıdaya geçiyor ama kıta türüyor.
Yerinde say, marş! Sol, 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 sol.
Sen bize yardım et Allah'ım ne olur. Ya Rabbil Alemin, temiz emellerimiz için istiyoruz. Bize bir kadını mahlukat yolla ya Rabbi.
Amin. Ana, duamız tuttu.
Hayır Allah'ım, sayılmaz sayılmaz. Bu bızlık ne anlar çamaşırdan bulaşıktan. Biliyorum çok fazla oluyoruz ama bize başka bir kadın göndersen.
Aa, deli midir nedir?
Sana demedim sultanım. Sultanım? Ha, buldum. Sultan hemşire.
Babam yok mu?
Yok. Jumbo albaylığa terfi etti.
İleride inşallah o.
Bebeğim, senden bir ricamız olacak. Ne yap ne et, babanın buraya girmesini engelle.
Oldu. Bir sınır karakoluna tayin de çıkartayım isterseniz. Ya ben nasıl engelleyeyim koskoca babama?
Ya hadi be Suzi, sen istersen yaparsın.
Hayatta olmaz.
Vedat, bu böyle olmayacak. Kontratağa geçelim.
Kontratak? Atak?
Bebeğim, sen bize bu güzelliği yap, biz de sana 100 kontör verelim.
Bunu duymamış olayım. Siz beni ne sandınız? Ben 100 kontra parmağımın ucunu bile oynatmam.
Söyle. Kaçtan aşağı olmaz onu söyle. Kaçtan aşağı olmaz. Atacağım kendimi şuradan aşağı. Bana bak, sinirden şu duvarları, flamayı, masayı ne yiyesim geliyor. Anla ne kadar sinirli olduğumu.
Aferin. Bravo Suzi, ben rüşvet kabul etmeyeceğini biliyordum zaten. Biliyor musun, Burak da aynı şeyi söyledi.
Benimle ilgili mi? Ne dedi Burak?
Burak dedi ki seninle ilgili. Ben dedi Suzi'yi.
Hı hı.
Ben dedi Suzi'yi.
Devam et.
Yarısı şimdi, diğer yarısı iş bitince.
Ne işi?
<laughs>
Evet şekerler. İlk günkü gibi oldu vallahi.
Anam! Bu leke derinlemesine nüfuz etmiş.
Bu leke derinlemesine nüfuz etmiş. Lan şişik deterjan reklamı mı yapıyorsun? Bir şey düşün, bir şey yapmamız lazım.
Tutmayın beni, atacağım kendimi camdan aşağı.
Ay tutsana arkadaşın, atacak kendini camdan aşağı.
Nereye atıyor? Nereye atıyor? Birinci kattayız. Hep camda parmaklık var. En fazla kafasını çarpar.
Şekerler, başka ne yapabilirim ben şimdi bunun için?
Bize ilaç ver.
İlaç mı?
Evet, böcek ilacı. Biz bunu hak ettik.
Evet, benimki duble porsiyon olsun. Öbür tarafa açlayayım gitmeyeyim.
Ay durun, durun ben bir çaresini düşüneceğim şimdi. O çamaşır suyu lekeyi hemen çıkartacak. Bak, dedim size şekerler.
Vallahi tebrik ediyorum sizi Sultan Hemşire. Çamaşır suyu seçiminde gayet başarılı olmuşsunuz. Yemyeşil flamayı bembeyaz yapmışsınız. Bembeyaz. Anam! Ne ördün lan sen Sultan Hemşire, ne ördün? Bembeyaz yapmışsın bu flamayı. <laughs> Anam! Ne yaptım lan ben? Gördün mü ne yaptığımı Sultan Hemşire?
Tamam, sakin olun şekerler. Siz bir yerden kumaş boyası falan bulun da şunu yeşile boyayalım.
Oldu. Burası da çıfıt çarşısı. Gidip hemen bir kumaş boya satın alırız. Sen bizle alay mı geçiyorsun ya?
Aa Burak, süper olmuşsun. Yeni mi bunlar? Nereden aldın?
Ben nasıl olmuşum?
Güzel.
İndirimden Suzi, outlet'ten. Ya nereden olacak Allah'ını seversen, depodan verdiler.
Ha. Bak sana ne diyeceğim. Şimdi sen benim için ne demişsin?
Ne demişim?
Ya sen hani Vedat sana Suzi'yle ilgili bir sır vermiş ya, onu diyor Suzicik.
Ne sırrı abi, söylesene ya.
Sır diyor abi dedi, sır diyor, sır söylenir mi? Eğer sen o sırrı Suzi'ye söylersen sen adam değilsin.
Nasıl yani? Şimdi Vedat da mı söylemeyecek?
Vedat zaten adam değil. Vedat söyleyecek ama iş bittikten sonra.
Kartopu. Hı. Sen niye orada erketeğe yattın? İçki mi içiyorsun lan?
Ya bir sus be, etlere aykırı. Beyler, şimdi siz filamayı albaya geleceğiniz ya. Ne zaman geleceğiniz?
Nereden bilelim oğlum, emri biz mi veriyoruz? Hem sana ne?
Merak.
Burak, bunlar var ya.
Allah! Suzi baban geliyor.
Albay geliyor, albay geliyor.
Suzi ne yap et baba da odasına yaklaştırma.
Nereye göndereyim babamı?
Luna Park'a gönder, ne yap et gelmesin işte.
Ay tamam. Ay buldum. Baba! Aa, senin ne işin var burada?
Ah, sorduğun soruya bak. Albay sen misin yoksa ben miyim? Asıl senin ne işin var burada?
Sultan hemşire bitti mi? Vallahi kalbim var ya heyecandan güm güm diye atıyor. Hatta dum tıs dum tıs cısta cısta diye atıyor.
Oha be abi, senin kalbinde ototeyp mi var lan?
Tamam şekerler. Bu da bitti. Bunu da söktük.
Oh be! Sonunda var ya rahat bir nefes aldım.
Albay geliyor.
Ne? Ana! Suçüstü yakalandık. <laughs>
Battık biz, yandık. Biz yandık, biz yandık. Ulan Suzi, hani babanı oyalayacaktın? Yandık biz.
Vallahi babacığım yüzünün rengi bejle krem arası. Hani dün bir kazak almıştım ya Ekru, aynı ona benziyorsun.
Kızım yok. Hiçbir şeyim yok. Aslan gibiyim bak. Bak. Görüyor musun? Aslan gibi.
Ay aşk olsun baba, inanmıyor musun bana?
Allah Allah Allah, albay geliyor değil mi? Harbi boyladı. <laughs> Anam!
Şşt, şşt, kendine gel, kendine gel. Bana bak. Bana bak. Deli gibi koşturunca albay gelmeyecek mi zannediyorsun? Ver şunu bana, kapıyı tut.
Kolay gelsin Sultan abla.
Sağ ol Suzancığım. Hoş geldiniz albayım.
Hoş bulduk.
Neyiniz vardı acaba?
Suzi rengimin kötü olduğunu ve kötü göründüğümü söyledi. Şöyle bir tansiyonuma bakarsanız benim de içim rahat eder.
Gerçekten de çok yorgun görünüyorsunuz.